Oyun Set kanalına gidelim. Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft EggBlock kanalımızın devam ediyoruz. Bugün ne yapacağız? Gördüğünüz üzere bir takım çalışmalarım var. Ee, daha fazla devam etmeden önce <clears throat> bana bir sıkıntı oldu. Arazide gel gezme konusunda. Ki buraları büyüteceğim için sürekli malzeme bitecek ve malzeme almaya geleceğim buraya. O yüzden e, şurada gördüğünüz üzere Botania'ya gidiyor. Botania'da ihtiyacımız olan bir şey var. <coughs> Evet, geldim hemen. Ee, Endoflame yaptım. Daha fazla mana üretebilmek için. <coughs> Sesimde bir problem var. Sojourner Sesh'i hatırlıyorsunuzdur diye serimizden. Hızlanmamız için bize bu gerekiyor. Ha, bu da Reno falan girmemiz gerekiyor. Reno katlar yapmamız gerekiyor. O yüzden bize mana lazım. Ben de bu yüzden iki tane daha mana speed yaptım. altı tane Endoflame buraya koydum. Tık mana üretiyoruz ve sadece coal coke kullanıyorum gördüğünüz üzere. Atıyoruz. Alıyor ve bu kadar. Tamam. Şimdi gideceğiz tabii ki Botania'da görevlere bakacağız. Ne yapacağız diye bakarken aklıma bu geldi. Botania burada aynen. Elementium o bizim için önemli değil şu an. Hiçbir ihtiyacımız yok. Mana items diyor. Bunları yapacağız. Tamamen basit şeyler bunlar bizim için. Bizim gideceğimiz personal mana storage gibi şeyler. Şu yukarıda mana items diyor. Bunu yapacağız. O yüzden hemen şuradan gerekli bütün malzemeleri alalım. Ee, mesela bir tane gunpowder alıyoruz. Mana yazmayacağız. Glass alacağız. Ee, F'ye basmışım. Bir tane cam alıyoruz. Ee, Ender Pearl alacağız. Sonra e, e, ipin şeyi neydi? İngilizcesi string, string. İp aldık. Efendime söyleyeyim, siliyoruz. E, diamond alacağız. Bakalım başka ne var? üç tamam. Mana diamond. E, bir de quartz tamam. Bir tane de quartz alıyoruz. Bunların hepsini sırayla şimdi bunun içine atacağız. Direkt şöyle atarsam hepsini elde etmiş oluruz. Manamız da duruyor. Mana items tamamdır. Bu arada şu site elime sürekli tutayım da. Çok fazla attım galiba. Ye bakalım şunlara.
Evet, tamamdır. O da bire geldi. Görevimizi yaptığımıza göre ödülümüzü alalım. Runic Altar'a direkt geçiş yapacağız. Opinium Core geldi. Bunları daha iyi bir yere taşıyabilirim. Onu atmayacaktım. Şuraya hemen e, Runic Altar yazıyoruz. Her şeyimiz olması lazım. Tabii ki üretmediğim tek şey yok. Evet, Living Rock. Stone'umuz var mı? Var, hemen şurada. Şunu kıralım. Çabuk kırılmıyormuş. İhtiyacımız olan şu. Bunu üreteceğiz. Sonra Runic Altar'dan sonra bir şeye ihtiyacımız kalmıyor. Personal Mana Storage yapabiliriz. Band of Mana. Aslında yapmamız gerekiyor. Yapabiliriz değil. Band of Mana şu. Mana tablet yapacağız. Ee, onun için de Living Rock gerekiyor. Ee, bu şu tabletin yüz olarak takılabilir hali. Ben diğer şeyde göremedim galiba. İkisini bir kullanıyordum ben. Olabilir. Olabilir böyle şeyler. Bunun ikisini yapacağız o zaman. E, mana tableti yapabiliriz. E, Alfheim Portal. Hiç uğraşasım yok. E, yani botany işimiz bu kadar. Alchemy Catalyst'e gerek yok. Gaia Guardian'ı burada kesebiliriz belki. Growing Grass diyor. Heh. Gerek yok onlara. Şöyle. Amanın yeri kırdım zannettim yanlışlıkla. Şuraları şöyle yerleştirdik. Tamam. Hemen Runic altarımız tamamdır. Ee, görmedi, yapacak bir şey yok. Band of Mana yapacağım şimdi. Ee, mana tablet istiyor. Yeteri kadar Living Rock yok. Onun olmasını bekleyeceğiz. Ee, çok mu hızlı yaptık bunu acaba bilmiyorum ama kırıp yeniden alabilirsek belki. Ee, yok, görmedi.
Şuraya koyalım. Bir tane daha mana spreader yapacağız zaten. Ne kadar atmam gerektiğini bilmiyorum. Salladım şöyle. Bir tane eksik atmışız galiba. Aynen öyle. Evet, şunları toplayalım. Onu, onu niye almadı? Galiba fazla bug'a giriyor şey yapınca. Şunu yaptık. Band of Mana'yı yaptık. Bunu gördük, tamam. Yatağı maviye çevirdim vardı. Mavi rengi severim. Aslında siyah da yapabilirdim ama niye içimden mavi yapmak geldi. Bir şey değişti yok zaten. Şunun etrafını sarmaya devam edeyim de ben. Ee, ben de ne kadar var? Şuradan bakalım. Şunu ver, şunu ver ve şunu ver. Şunları, bunların hepsini ben mana spreader yapacağım. Ee, yeteri kadar vardı sanırım. Mana spreader. Ee, onların adı S S'ti değil mi? Hmm, neydi onların adı? Petal. Tamam. Şuradan petal'ların hepsini bir geçirelim. İleride de lazım olacak biliyorsunuz. Şey bitti. Living Wood'umuz bitti. Buraya koyulabilir. Şimdi bunun içine dönsün. Ee, fazla. Yani, e, Runic altarı niye görmüyor? Bir daha öğretsek sıkıntı olmaz ama üretmek de gereksiz hani. Her seferinde böyle bir sorun çıkacak zaten karşımıza. Goblin bu süs türetiyor gereksiz bir şekilde. Şunu at. Bunu at. Band of Mana e, direkt bunun içine atınca doluyor, evet. Biz şimdilik görevleri boş verip e, şey yapalım. Sojourner sesimize yürüyelim. Sojourner sesi. Açar mısın? E, Rune of Earth gerekiyor.
Mushroom güzel. Acaba mushroom'u bulabilir miyiz şu anda? Mushroom çok güzel. Hemen bakalım mushroom'u nasıl yapacağız. E, Mycelium'u Industrial Centrifuge'den geçirebiliriz. Başka bir üretim yolumuz yok sanırım. Mycelium için ne yapılabilir? Hmm. Sludge'da yap sludge üretirsek yapabiliriz. Ee, ha, Moistainer'da su verip World Wheat'i Barrel Seed ile birleştirerek yapabiliriz sanırım. Daha kolay yapma yöntemimiz hani bulamayız galiba. Peki o zaman aha bozduk. Şimdi ee, still değil. Sen ve sen. Ben şuraya ne yapmıştım? Ben bunu hatırlamıyorum. Ben burada mantar mı yetiştirecektim? Ne yapacaktım burada? Ben bunu hatırlamıyorum yani. Her neyse. Ee, Nether'a gideceğiz. Nether'da arayacağız. iki, üç, dört. iki, üç, dört. Hop. Tak, tak. Zaten bol var mı? Ee, açıldı. Bir atlayalım bakalım içeride ne var. Evet, gidiyoruz. Ee, burada bir tane bile mantar bulsak gördüğümüz üzere şey yapabiliyoruz. Diyeceğim evet. Ee, nedir yok. Evet, geri gidiyoruz. O yüzden e, başka şekilde halledeceğiz şimdi. Metallurgic Infuser'da miselyum yapamayız. E, miselyum yapacağız. Hemen miselyuma girelim. Neyse bu dursun şimdi. Bununla uğraşmayalım. Tamam. Bunları attık.
Seni ben şöyle takabiliyor muyum? Ring of Magnetization. Ha, doğru. Şöyle. Şunları yedik. Şimdi tekrar bir bakalım mushroom. Şimdi miselyum gerekiyor. Miselyumu nasıl yapabiliriz? Ee, bu şekilde miselyum yapılabiliyor. Metallurgic Infuser'a bunlar koyulabiliyor. Hani bu olmaz. Sludge Refiner'da aslında sludge bizim için daha kolay. Öncelikle bir şu Sludge Refiner'ı bir yapıp deneyelim. Sludge Refiner bizim için çocuk oyuncağından başka bir şey değil. Neyimiz eksik? Gold Gear'ımız eksik. Arada tamam. Ee, Sludge Refiner'ımızı yaptık. Nasıl kullanacağımdan en ufak fikrim dahi yok. Şöyle koyacağım. Tabii ki de enerji gerekiyor, o yüzden. Burayı kırıyoruz. Buraya yerleştirdik. Tamam, olur. Fluid sludge gerekiyor. Sludge ise bizim şu şeyde değil miydi? Yok, o plastikti. Ee, sludge nasıl elde edeceğiz? Fluid transform field. Plant getter. Ha, tamam. Bu iş biraz daha komplike döndü. O yüzden şimdilik gençler şeyi bırakıyoruz. Dinler misiniz? Sojourner sesi ara veriyoruz ve sludge üretimine derhal başlayacağız. Sludge nasıl üretiliyor? bin sludge'dan clay elde edebiliyoruz. dört elde edebiliyoruz. Gravel elde edebiliyoruz. Miselyum. Bizim amacımız miselyum elde etmek sludge tarafından. Ee, hadi bunu deneyelim diyeceğim. Ee, Farms, Harvest Craft'ları falan girmemiz gerekiyor. Bu çok, yani bu mod gereksiz fazla şeye sahip. O yüzden Sludge Refiner'dan devam. Neden bunu yapacağız? Çünkü bu enteresan. Bu enteresan. Plant Gatherer istiyordu. Ee, hemen nerede olduğuna bir bakabilir miyim bunu? Ee, tamam. Automatic Fishing, Automatic Enchanting değil. Değil. Değil, değil. Değil, değil. Animal Farm, Automatic Fishing değil. Automatic Farm'de öncelikle bir Sewage yapalım. Sewage pislik işte. Automatic Farm yapacağız ki Plant, Plant Gatherer o. Şöyle bir bakarsak. Plant Gatherer gördüğünüz gibi. Şu an yapabiliriz ama tamam, yaptık.
Industrial Revolution'a giriş yapacağız ve bu aslında on beş dakika olmuş. Ben bunu iki part şeklinde yapayım. Yani bu bölümü bitireyim, diğer bölümde yaparız. Çünkü bu biraz detaylı, buna komple girmemiz gerekiyor. Tamam. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Videoları beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.